Hocam, staj sunumunun uygulama kısmına hoş geldiniz. İnverter projem bitti. Şu an çalışır vaziyette. Gördüğünüz üzere. Evet, başlayalım. Öncelikle bahsetmem gereken şey şu: Arduino'nun kodunu paylaşacağımdan bahsetmiştim. Arduino'nun kodu burada. Öncelikle pin tanımlıyoruz. Arduino 8, şu kısımda gördüğümüz 8, 9, 10 ve 11. pinleri kullandım hocam. Burada artı çıkışı olarak aldım. Transistörü, pardon, MOSFET'lerimizi tetiklemeleri için 4 adet MOSFET'imiz vardı. 8, 9, 10, 11 de bu 4 tane MOSFET'i tetikleyip 5 voltu, 5 voltta 12 voltu açıp kapatarak trafo bölümüne geldiği zaman alterne etmesini sağlıyordu. Pin mode diyoruz öncelikle koda gelirsek. Setup tanımlama, yani kurmayı yapıyoruz öncelikle. Pin mode dediğimiz zaman pinlerdeki pinleri giriş çıkış ya da her ikisi şeklinde de tanımlayabiliyoruz. Output, input, yani bilgi girişi, veri girişi ya da çıktı 5 volt şeklinde ya da 3.6 volt şeklinde, ama biz 5 volt şeklinde kullandık. Pin 8'i output çıktı yaptık. 8'i, 9'u, 10'u ve 11'i yaptık. Ondan sonra void loop'umuz var. Void loop'ta döngü demek. Tanımladığımız pinlerden 5 volt verecek. Bu voltları belli aralıklarla yakmasını istiyoruz. Belli aralıklarla bazılarını yakıp bazılarını söndürmesini istiyoruz. Bunun için 8 ile 9'u high yaptık. 8 burada. Bir daha gösteriyorum. 8 burada, 9 burada. Akım bu şekil gidip dolanmasını sağlıyor. Şöyle. Hatta yolu da göstereyim. Bu şekil gidip buradan dolanmasını sağlıyor. Eksi kısmı buraya açık olduğu için dolanmasını sağlıyor. Yani ve bu da 10 ile 11. Yani şöyle oluyor. Akım saniyede 50 sefer artı girişi bir buradan yapıyor. Bir kırmızı taraftan, bir siyah taraftan yapıyor. Alterne etmiş oluyoruz. Trafomuzun watt değeri maalesef çok güçlü olmadığı için çok büyük bir şeyi çalıştıramadık. Şurada 1 wattlık bir, net belli oluyor mu? 1 wattlık bir ışık kullandım. Kutusu da burada. 1 watt LED ampulmüş. Dayanım değeri 265 volta kadar. Çıkış yerlerinin de değerlerine de baktım. Oynamalar oluyor. Çok fazla çünkü Benim kullandığım avometre o kadar <laughs> kaliteli olmadığı için herhalde hocam tam böyle bir net değer yok ya da cihazın bozukluğuyla alakalı işte 180'den 230'a kadar devam ediyor. Yavaş yavaş çıkıyor ama ampulü uyguladığımız zaman anladım ki doğru voltaj değerini vermiş. Herhangi bir sıkıntı ya da bir şey yok. Bir pırpır etme de yok. Zaten aydınlatma elemanlarında invertör kolay kolay sıkıntı vermiyor. Bunun dışında iki tane kondansatör kullandık. Boyutları birbirinden farklı bu iki kondansatörün de. Lakin ikisinin de dayanım değerleri aynı. Yani ikisi de 250 volttu ve bir tek farklı olan şey yük tutma değeri ama yük tutma değerlerindeki fark da çok fazla önemli değil. Çünkü trafomuz o kadar güçlü bir yapıda değil. 4 watt'tı. Burada kullandığımız ışık ise sadece 1 watt'ı falan kullanıyor. Sonra neyden bahsedebilirim? Kaynak olarak da hocam 6 volt bir tane aküm var. Ondan sonra lityum iyon pilim var. 3.6 volt iki tane. Lityum iyon pilleri bağladığım zaman hemen hemen değeri 13 volta yakın bir şey oluyor ama herhangi bir sorun çıkmadı. Ne anahtarlama kısmında. Zaten MOSFET'lerle alakalı bir kısım değil. Trafoda da herhangi bir sorun çıkmadı. Gerilim düşümünü de hesaplamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar elemanın üzerinden geçiyor ve illaki bir gerilim düşümü vardır. Girdiği zaman trafoya sorunsuz bir şekilde elektrik üretmiş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hocam hayırlı akşamlar diliyorum.